Can dostlar, herkese hayırlı akşamlar, hatta hayırlı geceler demek lazım. Gönülleri buluşturmak için buradayız. Bizi burada şiir adına buluşturan saygıdeğer başkanımıza öğleden önce teşekkür etmiştik ama bu akşam yeniden teşekkürlerimizi İLESAM adına özellikle ben belirtmek istiyorum. Genel Başkanımız Sayın Mehmet Nuri Parmaksız'ın İnşallah gelecek yıl o da aramızda olur. Sevgi ve selamlarını burada hemen belirtmek istiyorum. Türkiye İlim Edebiyat Sahipleri Meslek Birliği şu anda burada gerek sabahleyin ya da biraz sonra burada şiir okuyacak olan üreten şairlerin eserlerinin sigortasıdır. Yani onların telif haklarını koruyan, onların alın terlerinin terlerinde ölmesini sağlayan bir meslek birliği. Hatta Kültür Bakanlığı'nın yan kuruluş anlamında yarı özel, yarı e, resmi bir meslek birliği. Bu birliğin çatısı altında yaklaşık iki bin üye var. Bu üye, üyelerimizin canla başla telif haklarını korumaya, kollamaya elimizden geldiğince gayret ediyoruz. Çünkü telif hakkı en önemli kul haklarından birisidir. Şu anda bizi dinleyip de bizim üyemiz olmayan can dostlarımız varsa onların da en kısa zamanda İLESAM çatısı altında olmalarını bekliyoruz. Şimdi biraz sonra şiirlerimizi burada paylaşacağız. Şiirler adına ben birlikte Ankara'dan geldiğim arkadaşlara teşekkür ediyorum. Herkese şiir tadında bir gece diliyorum. İyi akşamlar.